Selam verin bakalım şimdi. Hocalara da selam verin. Aferin size. Adın soyadın ne?
Kuzey Savaş.
Hangi kemer imtihanına gireceksin?
Sarı.
Adın soyadın?
Bora Ertürk.
Hangi kemer imtihanına gireceksin?
Sarı.
Aferin size. Şimdi selamlaşın. Kumikata tutuşunuzu tutun. Osotogari yapın bakalım. Aferin. Sen yap şimdi. Aferin. Ogoshi yap bakalım Kuzey. Aferin. Sen yap bakalım şimdi. Bora. Süper. Yerde bir tutuş gösterin bakalım bize.
Sen yap Bora. Evet. Tamam, yere indirecek ya seni, düşürsün yere. Evet.
Heh, şimdi bir tutuş al.
Şimdi tekniğin adını biliyor musun Bora?
Çizgi
Evet.
Aferin. Şimdi sen yap. Tut. Aferin sana. Tut tutuşun bakayım. Bekle öyle, kal öyle. Bekle öyle.
Ne düşürdü be?
Bekle öyle. Aferin.
Bora da bekliyor öyle bak, bekliyor öyle <laughs> orada duruyor.
Şimdi bana öne takla gösterin bakayım.
Geri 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 geri. Arkasından dönmüyor diye.
Geriye düşüş yapın bakalım. Süper. Öne düşüş yapın. Aferin size. Şimdi birbirinize selam verin önce. Sonra bize selam verin. Aferin size. Oturabilirsiniz.